E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen?
Arkandayım.
Ver öpeyim.
Yalnız o elim değildi.
Bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yanaşanın boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya.
Ya sen hangi boşluğu dolduracaksın ya?
Ne yapıyorsunuz siz iş yerinde böyle flörtleşme falan bir şey oluyor mu? Şu dosyaları alırken öyle bir dikiz yapmalar falan, çatala bakmalar ha?
Hayatımda kimseye mesai saatleri içinde sarkmam.
Dışında?
Dışında da affetmem.
Aha bak burada bak, saklanma saklanma dön.
Kazımcığım lütfen babama kedi muamelesi yapmaz mısın?
Aa, kedi gibidir Osman'ım benim. Pisi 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 pisi. Ya. Aa, mırçın ayol.
Çok oyuncu maşallah, kısırlaştırdınız mı bunu?
Ya bu durumda gidilir mi? Yere batsın işi ya.
Olur mu oğlum, senin işin o, işin o.
Ya baba bırak işi gücü ya. Alt tarafı beş bin euro maaş.
Beş bin euro mu?
Baba bir de iki ayda bir çift maaş on bin euro.
Çift maaşı konuş gitsin lan, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin.
Ya yılbaşı özel günler falan on beş bin euro oluyor.
Kalk siktir git tuvalete senin hastaneye gidiyorum.
Tamam baba, kira parasını arkadaşlarla yedim ama bir sor niye yedim?
Ne diyorsun lan?
He, arabanın ön camı mı? Vallahi elimden kaçtı baba.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
O da mı değil? Adamın bir suçu yok. At yarışına ben alıştırdım baba.
Gerizekalı senlik bir şey yok. Her şeyi döktün ortaya.
Ama beni niye uyarmıyorsun anne?
O kafandaki ne senin?
Kask baba, senden korunuyorum.
Keşke zamanında biz de konuştuk. Sevgili Güllük, abim Eren tam bir mal. İşten ayrılıp tazminat alacakmış. Çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söylemedim, kendi yaşayıp öğrenmeli.
Naime Hanım, siz eşinizi neye benzetirsiniz?
Eşimi mi? Ne benzetiyorum biliyor musun? Hani sifonu çekersin de bir tane kalır ya. Bahçeli bir evimiz vardı. İncir ağaçları falan var. Hatırladın mı?
Hatırlamam mı? Böyle böyle incirleri olurdu.
Güzeldi.
Böyle.
Ya incirleri hep toplayacağız, yok. Meyveler yok. Babam da kıllandı. Ulan dedi, hayvan mı dadandı acaba bu bahçeye dedi. Bir tane kapan kurdu. Sabah bir kalktık biz kapana sıkışmış.
Hayır.
Yok Safa.
Peygamberin kabriyle hanım kızımızı... Hanım kızım kızım ne diyor bu Allah aşkına ya?
Ama kızım elli altmış neyse de doksan çok.
Çok yükseliyorsun bu kadar.
Yükseldim çok.
Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefen sepeti nokta com'dan mı buluyorsun?
Utanmıyorsun. Senin veli toplantına bile ben geliyorum.
Baba adı üstünde veli toplantısı ya. Ayrıca utanması gereken biz değil, sizsiniz.
O ne demek lan?
Koca koca adamlar burada oturuyorsunuz, arkamızdan atıp tutuyorsunuz. Utanmıyorsunuz mu?